Görürsen zaten her şey bitecek.
Guerra?
Evet ama siz kimsiniz? Yine beni kullanarak kız mı tavlıyorsun Cristiano?
Katarya, açıklayabilirim.
Benimle başkasının fotoğraflarını kullanarak mı konuşuyordun? Böyle bir şeye nasıl cesaret edebilirsin?
Dinle. Yalvarıp aşkını dilenmek, ağlamamak için direnmek, senin
Katarya, bekler misin? Açıklayabilirim.
demek var mı? Bir kırık kalp ah etti, söz söylenmez üstüne. Seni vicdanın affetsin, benden affı bekleme.
Kolay gelsin arkadaşlar. Sizi bizimle çalışacak yeni yazılım firmasının sahibiyle tanıştırayım. Cristiano Bey, buyurun. Siz tanışıyor musunuz?
Hayır. Fotoğrafı kullandım çünkü biriyle konuşabilmek için önce yakışıklı olmak gerektiğine inandım. Ama sen beni ben olduğum için sevmiştin. Özür dilerim. Bu sefer fotoğrafım yok. Sadece ben varım. Aynı kafede bekleyeceğim.
Profil fotoğrafın hala berbat.
İlk görüntü hatalı olabilir. Hisler doğruysa aşk yolunu bulur.
Yansın geceler, sabahı da söndürelim. Beni yak, beni yık, beni hapset, içine çek bebeğim.